Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Fatih Olma serisinin ilk bölümünü çekeceğiz. Kardeşim ondan önce şöyle kademimizi falan göstererek ufaktan. Geçen bir maç attım. Geçen dediğim birkaç saat olmuş yani. İftardan önce kardeşim dediğim bir maç gireyim. Artı 51 aldım bu arada. Güzel oldu yani, hoşuma gitti. Şöyle arkadaşlar sıralamayı da göstereyim. Sezonun ilk günü çekiyorum bu arada videoyu. Bu büyük ihtimalle perşembe falan yayınlanır. Şöyle 2 yazıyor. Ya ben daha yeni başladığım için yani düzelteceğiz kardeşim. Kendimize geleceğiz inşallah. Şöyle hemen maça geçelim. Arkadaşlar bu arada siz bu videoyu izliyorken belki de 1000 abone olmuş olduk. Yani sen de bir abone ol kardeşim. 1K değil de 10K olalım. 10.000 abone de belki yüzümü gösteririm. Belki. Neyse arkadaşlar, ilk video olduğu için biraz güzel taktikler gelecek tabii ki de. Geçen videoda baya güzel taktikler verdim. İzlerseniz iyi olur. Bu videoya bir 50 like bekliyorum kardeşim. İnşallah atarsınız. Oyunu şöyle biraz kıstım. Sesim iyi gelsin diye. Hadi açıl artık. Arkadaşlar bu arada istek atan herkese ekliyorum. Ama ne olur oyunda çok istek atmayın ya. Bak bak, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar moda atlayacağız. Moddan çekebildiğimiz kill kadar kill çekeceğiz. Yani sezonun ilk günleri ben çok zorlanmıyorum açıkçası. Zorlananınız vardır elbette. Şöyle adamlara bak ya. Adamlar fena. Kardeşim bu sezon bir Royal Pass açamadık ya. UC'miz yok. 60 UC atarsanız sevinirim. Şaka yapıyorum arkadaşlar ya. <clears throat> Bak bu açılış ekranı sevemedim gitti ya. Çok kötü yapmışlar aga. Ben böyle animasyon şeyleri fazla sevmiyorum. Üste mi gidelim, aşağı mı gidelim? Üst bence ya. Üst benim için daha mantıklı geliyor. Arkadaşlar maçımız sağlam bu arada. Yani fazla sağlam maç beklemedim ama harbi sağlam maç attı bizi. Güzel artı alacağız. Hadi kardeşim açıl artık. 100 tane takla attık. Sağa doğru insek iyi olabilir aslında bak. 6 kişi var zaten ya, sıkıntı yok. Yani temizlersek çok güzel olur da. Şöyle. 0-1. 0-1'i vurduk kardeşim, sakin olun.
Arkadaşlar yavaştan oynayalım. Zaten iki kişi falan var. Düşme Ahmet'im, dönüşme. Dur kardeşim, sakin olun, geliyorum. Ama bu yani adamlık değil ki ya. Ciddi anlamda görmedim. Arkadaşlar 2 kişi 3 kişi falan yazıyordu. Orada 2 adam vardı. Ben 3. Oğlum bu adam nereden çıktı? Arkadaşlar öldük. Yani gördünüz, biraz kötü öldük ama. Nereye atlayayım kardeşim? Bir düşünmem lazım 2 dakika. Çok uzun süre düşündüm ya. Benim şu mesaj takıntısı var ya. Geldim bakmak zorundayım. Vallahi bende o takıntı var. Aha dur şuraya atlayalım arkadaşlar, sulu evlere. Yani ilk maçtan eksi yemek istemiyorum açıkçası. KD'm güzel şu an. 17 KD'm var. İyi iyi arkadaşlar. Allah'ın izniyle bu sezonda Fatih olacağız. Ve ben bu seriyi tutacağını düşünüyorum yani. En azından bir 5-6K izlense güzel olur. Lan 5-6K diyorum, şaka yapıyorum arkadaşlar. Yani 60-70 beğeni gelse bizim için yeter kardeşim. Burada adam var ama onu bir söyleyeyim. Ya zaten kademe düşük de. Gene de riske atmayalım. Al işte ya, bakmasam ölüyordum bak. Vay kör oldum. Arada olur böyle şeyler. Mermi falan bir şeyler toplayalım. Arkadaşlar onu vurmamız lazım bak. O bize sıkıntı çıkartacak. Şöyle biraz ses kasmam lazım. Sağdan oynayalım kardeşim ya. Sıkıntı yok. Neredesin kardeşim ya? Öl artık. Abi bu adam harbi ölmüyor ya. Yeter. Derler, derler de derler. Yapmasak da derler. Arkadaşlar bak bu fena pusuyor.
Vizo kardeşim, lobiye gönderdim seni. Yani eksini yedin kardeşim, artık Fatih olamaz. <laughs> Haha, şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki de güzel eksi yedi. En fazla eksi 30 falan yemiştir. Çocuk şimdi çıldırıyordur ha. Vallahi. Loot'una bakalım. Ulan loot'u da bayağı iyiymiş lan. Ne ara bu kadar loot yaptın lan? Şöyle bu seti alalım. İnce bir set. Oo, maskeye bak. Yeni bir yüz. Kurtlar Vadisi'ne başladım. Biraz sardı Kurtlar Vadisi. 50. bölümdeyim yani. Tekrardan başladım. Arkadaşlar bu arada oruç tutanlarınız var mı kardeşim? Allah orucunuzu kabul etsin. Ramazanınız mübarek olsun kardeşim benim. Bence şuraya ben bir loot çekeyim. Ondan sonra bence görüşelim. Araç geldi o esnada. Abi araçla gelen bot mu olur ya? Gerçek de olabilir aslında bak. Adamda tabanca var, manyağa bak. Arkadaşlar dediğim gibi işte biraz loot çekeyim. Ondan sonra görüşelim. Fazla şey sıkılmasın canınız. Arkadaşlar şöyle bu dağa doğru bir çıkalım. Dağ derken yani yukarı doğru. Bot var. Onu bir vuralım ilk önce. Hop 1 S, hop 2 S kardeşim benim. O cihaz bayağı kastı. Onu söyleyeyim önceden. Sıkıntı büyük. Sıkıntı yok dayı, da aşağı devam. O kit mit bir şeyler var buralarda, güzel. Ben şu anda şey arıyorum. S12K. Onu bulursak iyi olur. Adam mı geliyor ya? Cihaz acayip kasmaya başladı tekrar. 5 kilimiz varmış. Çok iyi. Güzel adam vurduk ha. Ya bu gidişle bir güne Fatih oluruz. <laughs> Bu arada arkadaşlar ilk 2 gün Asta Fatih atacak. Ondan sonra puanlar biraz yükselir. Ama fazla yükselmez. Yani okul var. Millet fazla kasmaz. Yani sezon sonuna kadar bir 30'u görürüz tekrardan. Yani ben öyle düşünüyorum. Sezon sonu kasıyorlar çünkü bayağı. Yani günde 100 puan kasan bir insan 30 günde Fatih olur kardeşim.
Biliyorsunuz ki zaten bu Royal Pass sezon falan 2 ay. Aynen 2 ay. Bir ayda rahat olursunuz. Diğer ayda metro falan filan girersiniz. Bu arada geçen videoda metro falan bayağı istenmiş. Bilmiyorum ya. Çekebilirim bu aralar. Ya şu anda içeriğim olduğu için çekmeyi düşünmüyorum. Ama içeriğim biterse metro çekebiliriz beraber. Yani böyle beraber bir grup falan kurarız. Çekeriz, sıkıntı yok. Bakın şöyle çocuk bana bir şey yazdı. Dedik Instagram falan var mı? Ben de cevap verdim hemen. Kardeşim takipçilerimize kırmıyoruz. Sempati duyuyoruz. Her zaman. Neyse arkadaşlar çok uzatmayalım. Biraz burada bekleyelim, alanı falan versin. Şu S12K mı? Yes be, silah bulduk. Arkadaşlar dediğim gibi alanı versin, ondan sonra görüşek. Arkadaşlar az önce kayıt gitti. Ben dedim bir çık gir yapayım. Öldük. Kaldırmam vardı. Kaldırmaya bastım, gene de öldüm arkadaşlar ya. Abi moralim bozuldu, yapma. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım bence. Bu maçı telafisi olarak kardeşim bir livik atalım. Çünkü ben bir çık gir yapmıştım, bana girmiş oyun. Onun telafisi olarak bir yer livik girdik kardeşim, sıkıntı yok. Arada olur böyle şeyler, düzeleceğiz inşallah. Ya nasıl ölmüşüm aga ya? Tam geldiğimde baygındım. Adam yeni gelmiş demek. Sıkıntı yok arkadaşlar, böyle aksilikler oluyor arada. Bu arada hafta sonu yayın açabilirim. Ya da hafta içi de açabilirim. Duruma bağlı yani. Ya müsait olduğumda açıyorum arkadaşlar yani biliyorsunuz. Bu seferki yayın rekorum bir 100 olsun ya, like rekoru. Geçen 77 yapmıştık. Harbi o gün bayağı sevindim ama bak. Çok sağlam yayın döndü lan o gün. Yani chat falan acayip aktifti. Hoşuma gitti. Kanka YouTube'un. Kanka yok ya, ben 5'e atmıyorum yani, yanlış açtım. Arkadaşlar zaten verdiğim taktikleri 5'e de uygulayabilirsiniz yani, sıkıntı yok. Verdiğim taktikler 5'de de geçerli arkadaşlar yani. Atlama taktikleri olsun, yapma etme taktikleri olsun. Bunları her yerde kullanabilirsiniz yani, sıkıntı yok. Aynı taktikler. Yani arkadaşlar dediğim gibi aynı taktikler her yerde geçerlidir. Dağa bak, güzel. Dağın üstünde niye alev var?
Arkadaşlar atladım şimdi buraya. Sakin sakin biraz loot çekeyim dedim. Oraları ondan kestim yani. Bir de odaya az önce kardeşim bastı. Selam yazmış. Arkadaşlar yani YT'den gelen herkesi ekliyorum. Lütfen beni rahatsız etmeyin ya. Herkes yazıyor kardeşim, öyle bir şey olmaz ya. Yani ekliyorum arkadaşlar, siz de yani şey yapın biraz yani, anlayışlı olun. Ekliyoruz diyoruz ki takipçilerimizdir falan. Yani başka YouTuber olsa eklemez yani. Neyse arkadaşlar çok boş yapmayalım, şu adamları bir vuralım. Abi gene ölürsem çıldırırım yemin ederim. Aa dur, solda var sağda var. Madem sen sıktın ilk sen öleceksin. Sırada sende, yat aşağı. Güzel aldık arkadaşlar yani, şimdi yalan yok, güzel aldık yani. Bir ona bir buna, reflex is coming. Kardeşim şöyle adam nerededir acaba? Çok merak ediyorum. Allah bilir hangi yerde, nerede pusuyordur. Ya ben inşallah ölmem de ona yani, şimdi Ramazan Ramazan. Bak bak bak, lootlara bak. Yeriz yeriz hocam. Bir M4 bulsak iyi olur arkadaşlar. O bu orta açılıyor galiba, bu orta diye biliyorum. Bir bakalım ya oraya. Ben daha tam modu anlamadım bu arada. Yani sonra gidip demeyen abi bot gibi oynuyor. Up ne lan? Oğlum bunun seviyesi mi yükseliyormuş? Bak ben bunu hiç anlamadım ya. Ha, anladım. Kendi şeyini koyuyor. Ben diyorum millet nasıl ışınlanıyor? Vallahi ben diyorum millet nasıl ışınlanıyor? Sıkıntı bendeymiş arkadaşlar. Millette değil. Biraz para falan toplayalım. 20 saniye gibi bir şey kaldı zaten bunun açılmasına. Kardeşim şöyle şuradan bir adam gelebilir. Dikkat etmemiz lazım. Küçük şeyleri, pardon, büyük şeyleri küçümsemeyeceğim. Aynen öyle. Oy M4 mü? Bir de şunu da alsak çok güzel olur. Bu video biraz uzun olmuş olabilir bu arada. Kusura bakmayın, artık yapacak bir şey yok. Uzun video zaten bayağı istiyordunuz. Abi bak ben dedim bu adam net pusuyordur ya. Bak tövbe estağfurullah. Lan yeter. Sen çektiğimiz ne ya? Tövbe estağfurullah. Abi artık bir şey demek istemiyorum bu pusuculara ya. Kur'an çarpsın hiçbir şey demek istemiyorum. İşsiz misiniz oğlum ya? O kadar beklenir mi lan?
Siz yemin ederim ya. Neyse arkadaşlar, öldük gitti. Ölünün arkasından konuşulmaz kardeşim. Öldük gitti. Sağda solda falan bir yerde adam var büyük ihtimalle. Bana öyle geliyor yani. Oğlum ne zaman öyle desem adam çıkıyor. Ondan sonra yorumda şey yazacaksınız. Abi hile misin, nereden biliyor? Tahmin kardeşim, tahmin. Tahminler tutar. Sanki meteoroloji uzmanıyız ya. Bu arada meteoroloji uzmanı demişken ya fazla söyleyemiyorum ama meteoroloji. Meteoroloji uzmanı demişken kardeşim. Harbi nasıl biliyorlar lan havayı? Yani çok merak etmişimdir ha bunu. Kar, bak İstanbul'da kar bekleniyordu. Harbiden de kar yağdı. Adamlar biliyor değil bu iş. İyi iyi kardeşim. Arkadaşlar bu seri bu arada biraz uzun sürebilir. Ya bilerek uzun bırakacağım çünkü içeriğim yok. Yani 1K abone özel ne videosu çeksem bilmiyorum. Geçen videoda şöyle bir şey almıştım. Öneri olarak bir dakika adam var. Nerede lan bu manyak? 1018 Livington. Tövbe estağfurullah. Akbil'de basabiliyor muyuz? Kardeşim bak. Nergi Şahin. Ne yapıyorsun? Negri Şahin pardon. He arkadaşlar bir tane çocuk şey yazmıştı. Ben sormuştum biliyorsunuz. Demiştim ki kardeşim 1K abone özel ne yapalım falan. Bir tane çocuk şey yazmış. Abi bir takipçinin hesabına rank kas. As ustası falan yap. As yap falan bir şey yazmış. Tam olarak hatırlamıyorum. İşte yazmıştı, benim de kafama yatmalı da değil bak bu. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu an kasamam. Yani bence o içerik olmasın. Onu gelecekte yapalım. Gelecekte derken bu hesap Fatih olduktan sonra böylesin bazı hesaplara girip güzel bir şeyler yapabilirim. Bu arada arkadaşlar kutusu mutusu biriktiren varsa bana verebilir mi ya? Böyle kutu açalım, bir video atalım. Hiç öyle bir videomuz yok maalesef. Onu da atarsak güzel olur yani. Gene de teşekkürler yani. Kardeşim benim. Yani burada adam var gibi. Çünkü bütün kapılar açık. Onu da söyleyeyim bu arada. Oğlum bayağı kastı bak. Bayağı kastı. Sıkıntı büyük. Normalde de kasıyor ama şu an acayip kastı.
Oğlum bak gene arkadan bir yerden mermi yiyeceğiz. Bak gene kanser edeceğim beni. Bot geldi. Gel kardeşim. Bot ne botu lan? Abi böyle bot mu olur ya? Birisi bomba attı bu arada. Nereden attı hiçbir bilgim yok. Sadece sesini duydum. Şöyle soldan bir gidek. Abi inşallah ölmeyiz. Al işte. Arkadan sıkıyor. Lan bu ne? Üstüme oynasana. Üstüme oyna, seni bomba merkezine göndereyim. Uy güzel aldım. Yani adam biraz bot gibi oynuyordu ama çok pusuyordu. Arkadaşlar şu yeni botlar çok fena mermi atıyorlar ya. Full HS atıyorlar. Abi korkuyorum bak. Şöyle bir smoke atayım. Yat loot'un üstüne kardeşim. 6x al şöyle, of ne diyorsun ya. Sen şaka mısın? Adam var. Şöyle bir enerji basalım, ne olur ne olmaz. Belki gerçektir kardeşim. Sağdan mı gitsek soldan mı gitsek diyeceğim de soldan çok açık vermiş oluruz ya. Aa bak sağda var. Adam abime sıkıyor lan. Salağa bak, açıkta kendini kurtarmaya çalışıyor. Yani salak olmasa öyle bir hareket yapmaz arkadaşlar. Yeter artık. Bütün mermiler eve çarptı, yeter ya. Uy bak bak 131 metre. Onun kardeşim bir SS'ini al. <laughs> Ay sıkma sıkma sıkma. Nerede?
Göster artık. Bir mermi yedi göstermedi ya. Gece gece bağırtırıyor bizi. Akşam akşam pardon. Gece daha değil. Kur'an çarpsın yeter ya. Karı gibi gösterip gösterip gidiyor ya. Yeter artık yani yeter. Yeto. 10 kilimiz oldu lan, çok iyi. Şöyle soldan gidek. Önümüzde adam var. Araç geldi. Deve. Oha. Oğlum nasıl bu kadar hasar verebildi lan bu? Çok sağlam hasar verdi harbi. Soldan gelebilirler bu arada. Çok korkuyorum, arka sol falan. 11 kilo almışız lan, çok iyi. Kaçma artık. Tamam kardeşim sen sakin ol. Sakin ol, öleceksin zaten. Yani şaşırmadık. AVM'li birisi var. Yapma. Milleti öldürme AVM'yle kanki. Sonra senin de başına bir AVM çıkar. Racon kestik. İstanbul'a raconu da ben koyarım. Abi bu aralar çok Kurtlar Vadisi izliyorum cidden ya. Ama sarıyor yani. Bak bota bak ya. Tövbe estağfurullah. Cenk Tosun bir de ismi. Tövbe estağfurullah. Şöyle. Solda adam varsa bak büyük nane yeriz. Arkamızda falan birisi sıkarsa biz zaten öldük. Önümüzde bir adam olabilir ama bak evler dolu olabilir. Arkadaşlar bu maç win gelir mi kardeşim? Bir yoruma yazıyorsun hemen. Zaten 3 kişi 2 kişi var. Ben dışında. Yani burayı biraz tutlamışlar. Sanki burası dolu gibime geldi bak. Abi pusuyorsa ne söverim. Tamam boş boş, sıkıntı yok. Kardeşim neredesin daha?
Bak. Oy, AVM'si var. Mızrak. Gel buraya aslanım. Seni şimdi mızraklayacağım. O mızrak. Ben ise çölde yaşayan birisiyim. Çölde değil lan. Ormanda. Evet, ormanda. Şimdi mızrağı mızrak gibi avlayacağız kardeşim. Mızrak. Yani bu mızrağın kafası büyük ihtimalle iyi değil. Yaptığı harekete bak ya. Arkadaşlar winner winner chicken dinner diyoruz kardeşim.
We're the best.
14 kille mükemmel bir win geldi gerçekten. Oo bak. Aha, değiştirmişler bu animasyonu. Çok güzel yapmışlar cidden. Abi oyun artık kendine gelmiş. Artı 20 ver. 20. 26 verdi. Çok güzel. Şöyle bir şeyler verdi. Onlara lobide bakarız arkadaşlar. Çok yani orada kurcalamayalım. Arkadaşlar şöyle çok uzatmadan kardeşim bu videoluk bu kadar olsun. Bak istekler yağdıkça yağıyor abi, yeter ya. Bugün delik sezondan da bir şeyler alalım. Şöyle klasik sezona geldik. Arkadaşlar şöyle sıralamaya bastığımızda millet as olmuştur büyük ihtimalle. Ya taç 1 olmuşlar. Adamlar bugün Fatih oldu yani. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu videomuz bu kadardı yani. Biraz uzun olmuş olabilir, kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.